Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle tıklayayım. Kadro kuracağız. Bu arada bu kadroyu kurduktan sonra size göstereceğim. Bu oyun 2023, yani 2024'ünü bulamadım, bilmiyorum neden yok. Belki 2025'i eğer gelirse, daha gelmedi. Belki onda vardır. O yüzden bu kartlar niye eski falan yorumlara yazmayın. Bir de bu oyunda top açabiliyoruz. Yani bu kadro dizilişi gelsin mi? Top açılımı gelsin mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar ben bu videoları çekince gerçekten çok emek sarf ediyorum. O yüzden bir beğeniyi çok fazla görmeyin. Hemen konuyu dağıtmadan hemen geçelim videomuza. Ben şu dizilişi bir denemek istiyorum. Şöyle oyuncular geldi. Ben şunu seçeceğim. Şu köşeden hemen seçiyorum. Sane. Üf, güzel. Hemen kaleciyle devam ediyorum. Hemen tabii ki de 2-3 tane güzel oyuncu verdi ya. O zaman yedek kaleciyle devam edeceğim. Oy oy. Ne diyorsun? Sonra bu arada kadroyu, yedekleri falan yapacağım. Şunu seçtim. Seni seçtim. Picasso. Bunu seçtim. Ben bunu seçeceğim. Çünkü bunun gerçekten kartı fena değil diyecektim arkadaşlar. Şunun özelliklerine bakar mısınız ya? Bir defans olmasına rağmen 80 şutu var yani. Gerçekten iyi diyecektim. Üf, çok iyi ilerliyoruz. İnşallah 70'lik adamlar vermez. Çünkü böyle iyi kartlar verince böyle 70'lik adamlar veriyor. Lütfen forvetimizi güzel ver. Çok da iyi değil ama Martinez'in falan çok iyi kartları var. O yüzden Lukaku'yu seçeceğim. Allah pardon. Şöyle Harry Kane. Şöyle devam edelim. Yedeklerimizde. Tabii ki de iyi oyuncular verdi. Hemen çöp verir tabii ki de. Dediğim gibi şu şekil göstereyim. Şöyle tıkladım. Ben bu oyuncuyu daha çok seviyorum. Bence çok iyi. Bunu aldım. Hemen. Şunu alacağım. Bu daha iyiymiş. Sizce hangisi? Ama şu diziliş olmadığı için bunu seçeceğim.
Ben şu bu güzelmiş. Şöyle ikinci yedeklerimizi düzenli edelim. Şöyle Luis Figo. Kaka'nın bu kartı güzelmiş, Kaka'nın bu kartı. Oy, çok iyi. Bu arada kalecilerin de oyuncuların da farklı kartlarını yapıyorlar. O yüzden diyecektim, Kevin De Bruyne çok iyi kartlar verdi. İnanılmaz. Ben tabii ki de bunu seçeceğim. Ve son yedeğimiz. Bakalım. Bunu seçiyorum. Şöyle çıkalım. Ben kadroyu düzenleyeyim, geleyim. Şöyle 82 rating. Allah, bulanık gözüküyor. 62 kimyayım. Şu şekil ben düzenleyip geleyim. Evet arkadaşlar, 82 rating, 90 kimya aldık. Yani 182. Yani iyidir. Ben videodan önce bir tane yaptım. 175'ti diye hatırlıyorum. İlkine göre bayağı iyi. Şimdi bakalım şöyle en iyi üçlü kimmiş? Şu üçüymüş. Şöyle birinci olmuşuz sıralama olarak. Şunu boş verelim. Reklam izleyerek diyor. Boş verelim. Sıralamada birinci olmuşuz. Birinci olanlara şöyle ödüller var. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Bronz kartlar ve paralar veriyor. Çünkü bu paraları veriyor ki paket açabilelim diye. Ve arkadaşlar, videonun başındaki gibi dediğim gibi şöyle çıkalım. Arkadaşlar reklamı atladım, geldim. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi paralar var. Paket açabiliyoruz bu paralarla. Şu şekil. Bir dakika, şöyle göstereyim arkadaşlar, bir dakika. Şöyle şurada paket açabiliyoruz. Şöyle tıklayayım şuraya. Bak mesela bak 100, mesela 2000. Yine burada böyle şu şekil paralara göre mesela burada ikon 1 milyon filan. Bunları açalım mı? Ya da yine takım kurmayı gelsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın ve arkadaşlar bir like'ınızı ve bir abonenizi çok fazla görmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.